Ne yapıyorsun be? Sen sabah sabah <laughs> ne yapıyorsun ya?
Günaydın karıcığım.
<laughs> Nasıl bir süpürme şekli be?
Oh.
Günüm aymıyor senin yüzünden. Uyku sersemi, uyku sersemi. Aymıyor günüm. Ne bu ses?
Temizlik yapıyorum, tanıştırayım. Elektrik süpürgesi Songül Hanım. Songül Hanım elektrik süpürgesi.
Hı. Hı. Çok komik. Gerçekten çok komik.
Ve bu komik değil. Komik olan şimdi geliyor. Dün gece beni bu belgesel T V'den aradılar. Dediler ki Sadi Beyciğim, biz dediler Afrika'da örümcek belgeseli çekmek istiyoruz. Ama paramız çıkışmadı. Duyduk ki eşiniz evde örümcek besliyormuş. Sizin evde çekebilir miyiz? Dedim yanlış duymuşsunuz. Benim karım evde örümcek beslemiyor. Sadece temizlik yapmak istemiyor beyefendi.
Bir şey söyleyeceğim. Sen var ya bir şey söyle... Ah, senin söylediklerine bazen inanmamak gerekiyor. Duru Hanım'ın yanında ne diyordun? Yaptığın temizliği başıma kalkmıyorduk. Böyle demedik mi biz?
Başına mı kalktım? Kalktım temizliği yapıyorum işte. Sana bir şey dedim mi ben?
E tamam, benim yaptığım temizliği demek ki beğenmiyorsun. Hoşuna gitmiyor yani.
Senin yaptığın temizlik.
Evet.
Ah, Allah rahmet eylesin, Allah rahmet eylesin. Kocanın hep derdi. Selam olsun karşı evin kızına. Yazı yazdım aynasının tozuna. Ne varsa eskilerde var. Hey gidi hey, hey gidi hey.
Hmm, ben de onu diyorum, ne varsa eskilerde var işte. Benim babaannemin de bir lafı vardı, bilir misin? Ne diyordu ya? Eğer bir şeyi beğenmiyorsan az ya da kendine uşak tut derdi zamanında babaannem benim.
Uşak tutayım.
Hmm. Beğenmiyorsan yaptığım temizliği az ya kendine uşak tut.
Mesele yok.
Mesele var işte, onu diyorum. Benim uykumu yarıda kestin ya. Sinirleniyorum sabah böyle kötü uyanmalara. Niye anlamıyorsun Allah?
Bereketle uyandık, temizlikle uyandık. Hem zaten senin kalkman lazım. İşe geç kalmıyor musun?
Onu diyorum işte, böyle kötü kalkınca daha çok geç kalıyorum.
Kötü kalkmıyorsun ya. İşte ne güzel kalktık, sohbet ediyoruz. Karımla konuşuyoruz, iki lak lak yapıyoruz ya. Ama bak dikkatli izle. Bak şimdi. Yuvasına dönen kara mamba görmek ister misin? Bak şimdi. Bak bu Songül kara mamba olan.
<laughs> Yalnız sokmasın bacağını, dikkat et.
Soksun be. Sadi Payaslı'nın ölümü kara mambalardan olsun.
Mambalardan derken başka mamba mı var?
Mamba, mamba. Tek bir tane mamba var.
He, ona göre.
Senin gibisi yok.
Neler yapacağım şey. Sinirlendirdin beni ya sabah sabah.
Olsun güzelim, sinirlen. Sen sinirlenince biraz daha güzel oluyorsun.
Ama şımarma, git. Giyiniyorum ben, sen de giyin çıkalım sonra. İkimizin arasına niye başka biri, bu eve niye başka biri geliyor? Ben ondayım hala.
Daha huzurlu yaşa diye, daha güzel yemekleri ye diye. Sen yapmadığına göre,
Ha.
yardımcı olmadığına göre bir destek alalım dedik. Manevi destek çağırdım.
Ben hallederim. Ben hepsine yetebilirim şu an. Sen bunları gönder bakayım o zaman ben nasıl yapıyorum temizlik.
Göndereyim.
Çağır gönder gitsinler, uğraşamam.
Gitmelerini istiyorsun.
Evet, istiyorum gitmelerini. Özellikle Hüsnü Bey'in.
Hüsnü Bey, Maria Hanımcığım.
Buyurun Sadi Bey. Maria Hanımcığım. <laughs> Maşallah. Gel canım.
Ne bakıyorsun? Söylesene.
Ben ikinize de ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum rolünüzü çok iyi oynadığınız için.
Rolümüzü iyi yapabildik mi Sadi Bey?
Muhteşem Maria'cığım, muhteşem. Hüsnü Bey size de müteşekkirlerimi sunarım. Biz teşekkür ederiz. Bundan sonrasını Yaver Bey'le halledersiniz. Spasiba, до свидания.
Merhaba, çok memnun oldum.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol Hüsnü'cüğüm.
Çok böyle attım ben oraya enerjiyi.
Teşekkür ederim.
Bay bay. Çok sinir ettin beni. Teşekkür ederim. Adicim, canım kocam. Ama Allah'tan kadın gerçekten Türkçe bilmiyormuş ki. Hala rolümüzü iyi yapabildik mi falan bir şeyler soruyorlar da sinir etti. Çirkindi kadın zaten, gitmesi iyi oldu değil mi? Çirkin olduğu için kadın gitti. Değil mi?
Evet.
Çirkin de desene.
Çirkindi Maria.
Bir ciddi söylemedin onu. Bir.
Çirkindi Maria, Hüsnü Bey yakışıklıydı.
Hüsnü Bey yakışıklı olabilir. Maria'nın gerçekten çirkin olduğunu...
Sana bir şey sorabilir miyim? Sakinleştiysen Ankaralı.
Ben yok. E, sakinim ben gayet.
Bir şey soracağım.
Sor.
Sen okula geldin bize. Girdin okula, Karabayır'a.
Evet.
Okulun ortasında ben ve Deli Aysel sarılmışız. on dakika boyunca, yirmi dakika boyunca ne yaparsın? Anlat, anlat.
Modern bir insanım ben.
Hı hı.
Görmezden gelirim.
Sen.
Evet.
Görmezden.
Görmezden bile gelmem. O kadar modern bir kadınım ki gelirim derim. <laughs> Ne haber derim Aysel'cim derim, kocacığım derim, ne haber derim, yüzüğümü göstere göstere selam veririm. Ne oldu?
Ne, yap ne yaparsın, ne yaparsın?
Ne haber derim, Aysel hiçbir şey olmamış gibi. Ne haber derim, Aysel, Aysel'cim derim hatta.
Cim.
Tabii, hadi görüşürüz.
Tamam. Yarın sarılıyorum Aysel.
Ne?
Yarın sarılıyorum.
Seni var ya, bana bak bir şey söyleyeceğim. Sen benim iyice heyheylerimle oynamaya başladın. Bana veriyorsun kızı, ben sabah kadar uyuyamıyorum sonra. Ben mesleğimi bırakıp okula öğretmen olarak gelmezsem tarih öğretmeni bana da Songül demesinler. Bak sen benim, ben sana diyorum ki müdürüne sarıl, sen gideyim diyorsun Aysel'e sarılayım. Aysel küçük müdür değil Aysel, öğretmen.
Tamam şaka şaka. Yok yok. Sarılmıyorum kimseye. Kontağı kestim Aysel'le. Bir şey yok. Sarılmıyorum. Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Şaka yaptın.
Şaka yaptım.
Hmm.
Ben duşa gidiyorum.
Ben de geleyim mi?
Geleceksin mi?
Geleyim mi?
Gel.
Gelirim sana. Ha sana şaka. Sen az önce bana şaka yaptığını sanıyorsun değil mi?
Şaka böyle mi yapılır?
Şey, nasıl yapılır şaka?
Bu şaka mı şimdi? Şakanın bir dozu, bir ayarı vardır. Bir itidalli olmak lazım, ölçülü olmak lazım. Bu şaka değil.
Ama inandın.
Bu, bu biraz daha, biraz daha kreatif olmanız lazım Songül Hanım.
Ama inandın. Ne yapacağım?
Kusura bakmayın.
Sen ne olur bir kitap çıkarsana şaka nasıl yapılır diye. Ben onu okuyayım da çalışayım. Ama sen bu gece şakam güldürmemiş olabilir ama sen yakın zamanda yaşayacağın şakalara hazırlan sadece. Öptüm canım. Hadi iyi geceler.
Ya kadın ya örmüş işte, yapacak bir şey yoktu orada ya. Öğretmenler odasındaydık. Hepsi Tarık Hoca, Orhan Hoca hepsi. Yeliz Hanım yoktu. Örmüş. Kadın deli diyorum ya, deli deli.
Hı. Ben de onu diyorum işte, kadın deli. Niye kabul ediyorsun verdiği atkıyı? Allah Allah. Deliyse deli. Allah Allah, bu kadın sadece deli değil belli ki. Deli gibi de aşık aynı zamanda.
Ya
İyi ki ama kabul etmişsin ki kadının verdiği hediyeyi aşkına karşılık olmuş kadının.
tövbe yarabbi tövbe estağfurullah. Değil bir Aysel, bin tane Aysel, deli Aysel gelse benim gözüm senden başkasını görmez. Burada lavuk savar var ya Göktaş'ı.
Ne bileyim. Sana da lazım belki bir tane Aysel Savar bu kadar büyük.
E var işte.
Büyük diyorum. Ayselleri savacak bir şeyden bahsediyorum. Allah Allah. Bana ne? Ben doğru bildiğimi söylerim arkadaş. Kabul etmeyecektin o hediyeyi. Yanlıştı yani bunu yapman.
Etmeyecektim, etmiyordum, etmiyordum zaten. Orada hepsinin önünde çat diye getirdi. E, örmüş bir de utandım şimdi hediye de çevrilmesi. Ne bileyim boş bulundum. Hayatımda da hiç hediye almayınca demek ki
Yani ne demek Allah aşkına? Bu yaşına kadar bin tane doğum günü kutladın. Allah Allah, bir kişi de hediye getirmiştir. Saçmalama.
kutlamadım doğum günü.
Ne?
Doğum günü partisi bitti. Kaldık baş başa. Benim merak ettiğim şey karımın hediyesi.
Yani tabii ki bir hediye vardı aklımda. Ama işte yani bazı hediyelerin üstüne çıkamayacağını fark ettim. Hani bir kar küresi kadar belki bir değeri yok, bilmiyorum artık.
Neden çıkamıyor? O konuyu kapattık. O konu gitti.
Ve bu yüzden hayır hayır o konu kapanmayacak bir kere. <laughs> Ee, bu yüzden ben hediyemi şu an senin hak ettiğini açıkçası çok aklıma mantığıma yatmıyor benim.
Ben doğum günü çocuğuyum. Ve hediyemi istiyorum.
Ben de isterdim inan. Gerçekten ama maalesef bu sene değil. Ama seneye artık. Bak seneye söz ama ver, ya halledeceğim.
Şafak üç yüz altmış dört.
Say, sayılı günler e, çabuk geçer. Saymaya başlasan iyi edersin.
M MSK ne demek?
Kendin bul. Onu da bilmeye hak etmiyorsun.
Ben sana kızgınam Azerice'de.
<laughs> Gerçekten de çok mantıklı.
Mecburiyetten son gün o da olmadı. Maalesef, maalesef.
Hiçbir önemi yok. Dediğim gibi bunu bilmeyi hak etmiyorsun. Ee, kendin bul, düşün sabaha kadar beni ilgilendirmiyor. Dediğim gibi e, ben biraz sinirlendim.
Karıcığım bak çok yoruldun, çok teşekkür ederim bu güzel gün için. Benim için çok anlamlıydı ama ben gerçekten hediyemi istiyorum.
Aa, sadece hak etmiyorsun, veremem dedim, git. Neyin peşindesin, git. Aa,
Ben yatıyorum. Kar küresiyle.
Kar küresiyle.
Artık bununla idare edeceğiz. Deli meli yapacak bir şey yok. Yani ben doğum günü çocuğu olarak bir takım haklarım var ama görüyorum ki senin nazarında yokmuş.
Hakların pasta üflemekti, hediyelerini toplamakta topladın. <laughs> Hediyelerini. Hadi bakalım yat o zaman sen gerçekten. Hadi bakalım Sadi. Yapacak bir şey yok. Bazı doğum günleri böyle bitmek zorundadır. Sucuk mu yiyorsun?
Mahsurum mu var?
Bana yok. Mahs- yani mahsuru yok bana. Ee, de kokmuş evin içi.
Havalandırırım birazdan. Sana da var. Var, var sucuk istiyorsan.
Eminim vardır. Eminim vardır da ben de dışarıda salata yiyeceğim.
Salata. Ha bak iki sokak aşağıda sucuklu yumurta yapan bir yer var. Oranın salatası var. Ya da sen senin o eski tantunici de yersin salatanı. Oranın da güzel salatası. O da iyi.
Sadi sen gidip şöyle bir Can'a söylesene seni bir mizah köşesine yazdırsın bu esprilerini de insanlar güler belki. Ben gülmüyorum çünkü.
İlla gülen çıkar. Benim severler esprilerimi. Ama şöyle de yapalım. Can'a şey diyeyim ben. Astroloji köşesi de yapalım. Bugünlerde hangi burcun kadınları böyle ani karakter değişiklikleri yaşıyor? O enteresan konu mesela. O köşeyi de açalım.
Evet, evet. Evet, astrolojiyi bir araştır ama ben anlamıyorum o konulardan. Umarım senin tanıdığın biri vardır o konulardan anlayan. Git ona sor.
Sonra yalnız senin bu durumunu ne retro, ne Jüpiter, ne Plüton, ne Neptün hiçbiri açıklayamaz. Yani gezegenlerin dizilimi farklı herhalde son dönemde.
Sadi bu kokuyu çıkar evden. Şimdi bak sinirlerim bir şey olsun istemiyorum. Ben gideyim yemeğimi yiyeyim ya.
Yapayım sana sucuklu yumurta.
İstemiyorum. Ben gidip yemeğimi yerim. Yalnız yemeği özledim zaten.
Yalnızlık Allah'a mahsus Songül Hanım. Güzeldi ama yumurta.
Sadi.
Bir şey olmaz. Bozulursa ben devletime daha iyisini alırım.
İlla bozacağım diyorsun. Diyorum sana devletin malı diye işte. Oynama, karıştırma.
Nasıl çalıştığını çözmeye çalışıyorum. Sen niye böyle alengirli bir şey aldın? Basit, dandik bir şey alaydın.
Maalesef. İyisini aldım ki birilerimiz detayları düşünsün diye değil mi?
Ha. Ben detay düşünmem. Ben yüzeysel bir adamım. Okey.
Sadi gerçekten burada yapmak istediğine emin misin? Allah aşkına lütfen şu fotoğrafçı rolünü oyna bitsin gitsin.
Oynuyoruz işte. Ha, işte çözmeye çalış. Bu senden bile karmaşık.
Hı hı. Çok komik gerçekten. Belki birazcık doğru dürüst davranman gerekiyordur netliğini kazanması için ha? Tabii biraz artık geç.
Hah. Geç değil bak, oldu oldu. Hadi gülümse. Gülümsesene.
Sadi niye gülümseyeyim ya?
E çekeceğim.
Gülümseyemeden çekilmiyorum. Gülümseyemem. Allah Allah.
Sen çekilmiyorsun gülümsemeden.
Sadi gerçekten tam bunu yapmayacağız. Bak. Buraya. Ben buraya bu röportajımı yapmak için geldim. Ben Afife Eresel'im. Senin, senin adın neydi?
Talat Körkuş.
Hı. Tamam çok güzel. Tam fotoğrafçı ismi bulmuşsun kendine.
Ne olmamı isterdin? Emin Güngören mi?
Ol. Belki hala hayranlarım vardır.
Ne alaka? Menengiç'ten başka kahve bilmeyen, tanımayan payası Sadi güzel karıcığına kendi elleriyle espresso yaptı. Mis.
Sadi film izliyorum.
Tamam. Ne izliyoruz? İzleyelim. İntikam Meleği. Titanic yok mu Titanic? Titanic izleyelim.
Titanic battı canım.
E battı da o ahşaba tutundular ya bir müddet. Sonra olan battı gerçi de ama Titanic izleseydik.
Kapı çalıyor, git bak. Ee, ben birini beklemiyorum ama eğer sen bekliyorsan belki sevgilin gelmiştir. Sen açmak istersin. Gel. Ya ne yaptın ya sabahın köründe?
Evet. Güzel karıcığım.
Benim için.
Evet.
E ya ben ne bileyim ben kalkarım sana hazırlarım diye ben planlamıştım ama sen yaptın.
Bir dahakine sen yaparsın. Hadi uzan. Oh. Sadi de burada.
Yani sağ ol.
Yalnız
Ne?
üçümüz de mutlu olalım istedim.
Üçümüz ya. Yaveri çağırdım deme şu an.
Ya değil, ya ben uzaktan mutlu oldum.
Hı.
Mutlu olsun uzaktan.
E, ne kim?
Sen, ben ve Feraye. Geçen gün ağlıyordu. Çok üzgündü. Gittim yanına dedim. Ne oldu Ferayecığım? Sadi abi dedi. Ben çok mutsuzum. Neden dedim. Dedi ben burada boynum bükük duruyorum dedi kutunun içinde. Çekmecenin orada. Böyle hayat olur mu dedi. Olmaz dedim. Ben de aynı durumdaydım senin gibi Feraye dedim. Peki ne yapabiliriz dedi Sadi abi. Dedim ben şimdi götüreceğim. Sen ait olduğun yere.
Bir daha da o parmaktan çıkmayacaksın. Evet, bu kardeşi öpelim çıkaralım.
Vallahi hiçbir şeyi affedemem. Ama Feraye'ye dayanamam Sadi.
Hı.
Teşekkür ederim. Çok özlemişim. Ne yaptım ben siz?
Kapıyı tıklattım. Karıcığım dedim uyuyor. Herhalde daldı. Tıklattım kapıyı.
Havlumu verebilecek misin acaba?
Havluyu.
Hı benim...
Hangisini veriyorum?
Evet, şurada havlum var.
Hangisini?
O saç havlusu Sadi. O da senin bornozun.
Buydu değil mi?
Evet. <clears throat> Ay.
Ben hiçbir şey görmedim. Her şey normal.
Bir şey görmedim derken görülecek bir şey yok mu anlamında söyledin acaba?
Ben bunu mu dedim? Görmedim. Kapıyı tıklattım. Uyuyorsun zannettim. Geldim dişlerimi fırçalamaya.
Keşke buraya girerken de tıklatsaydın kapıyı.
Tıklattım.
Hı.
Tıklattım. Ama artık ben kapıların tıklatılmadığı özgür bir dünyada yaşamak istiyorum. En azından kendi evimde.
<laughs> Tamam. Tıklatma o zaman.
Tıklatmayayım.
Hı hı.
Hı?
Hı hı. Koş kapıyı aç. <laughs> Birileri tıklatıyor çünkü.
Ben tıklatmıyorum ama birileri tıklatıyor.
Koş.
Birini mi bekliyordun?
Ee, hayır sen.
Sence? Benim güneş gözlüğüm nerede lan?
Neden?
Çünkü doktorum parlayan cisimlere direktman bakma dedi.
Hı.
Hı. Güzel olmuş muyum?
Fevkaladenin fevkindesin. Ama Payaslıların gecesi için biraz fazla iddialı değil mi?
Niye? Payas'ın gelini böyle iddialı olur desinler. Demesinler mi?
Desinler. Ben fermuarını kapatayım. E bu fermuar kapalı.
Biliyorum.
Yardıma ihtiyacım var dedim fermuar için.
Evet, yardıma ihtiyacım var. Ama kapatmak için değil.
Hı. Açayım. Başka elbise giyeceksin, anladım.
Ee, yani başka elbise giymeyecektim. Bunu çıkartacaktım. Bunu çıkaracağım. Sonra başka elbise giymeyeceğim.
Bekleyelim demiştin.
Bence gerek yok. Sadi. Sadi. Kahve yaptım ya. Kokusuna uyanırsın normalde. Ne derin uyudun ha. Ne oldu? Ne yapıyordun?
Rüya görüyordum.
Evet belli rüya gördüğünde yastığı mastığı şey yapmışsın öyle. Ne görüyordun rüyanda?
Söylemeyeyim daha iyi.
<laughs> Saçmalama. Saçmalama, öyle gördüğün şeyleri rüyalarına aktaramazsın. Rüya göremezsin.
Bir kere birincisi katalogdan seçmiyoruz rüyalarımızı. Rüya bu geliyor. İkincisi bu uyarıyı yapmak için birkaç ay geç kaldın. Güzel karıcığım.
Ne demek birkaç ay?
Hı.
Sen de? Ay saat çok fenasın ha. Birkaç aydır görüyorsun demek rüya böyle.
Bir şey sorayım.
Sor.
Sen hiç görmedin mi böyle rüyalar?
Yani. Aa.
Ya maksimum olsa olsa bir defa falan. Hadi üç olsun. Hani üçle birin çok da bir fark yok. Bir kere gördüysen üç kere görmenin çok da bir sakıncası yoktur diye düşündüm ben kendimce. Ya hadi haftada bir defa olsun senin güzel hatırın için ya.
Böyle konuş ciğerimi ye.
Ama sen benim üstüme gelme. Vallahi sonra beni utandırıyorsun. Ben oluyorum domates gibi. Yaver diyor ki alerjim mi var yenge?
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.